Merhaba arkadaşlar, bugün on üçüncü gün. Yumurtaları çevirerek başlıyorum. Soldan birinci A yumurtasını alıyorum. Yumurtanın sivri kısmı koyulaşmaya başlamış. Üst kısımda hafif hareket var. Damarlar görünüyor. Hareket olacak mı diye yumurtayı çeviriyorum. Damarlar görünüyor sadece. Bir de üst tarafının sivriliğindeki siyahlık görünüyor. Herhangi bir hareket yok. Bir kere küçük bir hareket oldu. Baş parmağımın olduğu yerde küçük bir hareket var ama ortada damar görüyorsunuz. Şurayı da görüyorsunuz. A yumurtasını bırakıyorum. Soldan ikinci B yumurtasını alıyorum.
Yumurtada hareket var. Aynı zamanda damarlar da hareket ediyor. Gördüğünüz gibi şu an iki rakamın arkasında bir siyahlık var ve hareket ediyor. Şu an net bir şekilde görülüyor. B yumurtasını da bırakıyorum. C yumurtasını alıyorum. C yumurtasında iki rakamın olduğu yerde hafif hareketlik var. Yumurta koyulaştığı için tam olarak görünmüyor. Şu an siyahlık görünüyor ama hareket yok gibi, damarlar da görünüyor. Hafif hareketler var. Şu an net bir şekilde hareket ediyor. Çok çevirdiğimiz için uyandırdık herhalde. D yumurtasını aldım. Soldan dördüncü yumurta. Hafif hafif hareketler var. Damarlar da görülüyor. Alt tarafı oynuyor gördüğünüz gibi. Hava kesesinin olduğu yerin bir üstü.
Yumurtayı çevirmeye devam ediyorum doğru açıyı bulmak için. Damarlar görünüyor. Çok az bir hareket aldık. Baş parmağımın olduğu yerde de bir siyahlık var ama hareket yok. on dördüncü gün görüşmek dileğiyle.